Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber
Bugün sizinle beraber telepati oynuyoruz.
hadi başlayalım.
Oyunun amacını anlat.
Evet arkadaşlar, oyun amacı şöyle. Mesela renk yazalım diyeceğim. Ben eğer siyah yazarsam, arkadaşım da siyah yazarsa kardeşten öte bir arkadaşlığımız var demektir. Yani birbirimize çok benziyoruz anlamına geliyor işte.
Evet arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Oyunu bence bilen vardır ya.
Yani ben biz size anlata, anlatacağımız kadar anlattık arkadaşlar.
Evet, silelim bak. Evet.
Umarım anlamışsınızdır.
Anlamadıysanız zaten video çekiyoruz arkadaşlar.
Evet. Ee, o zaman şöyle bakın. Burada da var. Burada da var. Burasını arkadaşıma veriyorum. Biraz sen götür. Benim elim yetişmiyor.
Böyle, evet.
Tamam.
Şimdi ilk sen söyle.
Renk yazalım.
Renk.
Evet.
Evet arkadaşlar, yazıyorum. Aklına geldi mi? Hangi e, aklına geldi mi? Tamam, benim de geldi.
Evet geldi.
Ben yazıyorum.
Bitti mi?
Bitmedi.
Sen çok büyük yazıyorsun. Ben biraz küçük yazdım.
Evet, ben çok büyük yazdım.
Dur ben o zaman tekrardan yazayım. Bakmıyorum bu arada. Şöyle bir şekilde yapacağım.
Evet, büyük yazsam daha iyi.
Ya da yok ya.
Ya bir şey olmaz, küçük olsun.
Arkadaşlar ben mavi yazdım. Öyle.
Benimkine bakalım.
İnşallah doğrudur.
Siyah.
Şaka mı? Ay silelim mi?
Ya bilmiyorum, benim arkadaşım ya siyah seçer ya beyaz. Hani mavi hiç aklıma gelmedi. Siyah yazmasam bile beyaz gelirdi aklıma.
Galiba benim renk seçimimi bilmiyor arkadaşım ama olsun. Hadi bakalım. Hayırlısı.
Şimdi ben söyleyeceğim arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Hı?
Hmm. <laughs>
Biraz şöyle getirelim istiyorsan. Kameraya çok gidiyor.
Ama ben uzakta kalıyorum.
İyi, tamam. Geçecek.
Önemli değil aslında. Eşya yazmak istiyorum.
Tamam.
Ee, aklına geldiyse benim aklıma geldi, yazıyorum.
Benim de aklıma geldi.
Büyük harflerle yaz.
Bitti.
Bitti.
Umarım aynıdır.
Bence eşyada ben tahmin edebileceğim.
Bu sefer ilk arkadaşımınkini göstereceğim. Arkadaşlar ben çok küçük yazdım, gözükmez mi? Çok büyük yazmış.
Göster tamam.
Evet.
Hadi göster. Bildik.
Şu an yaptık sonunda yani.
İkide bir yaptık arkadaşlar.
Evet. Yine de bir tane artımız var.
Evet. Yazmamıza gerek yok arkadaşlar.
Evet. Şöyle.
Niye böyle yaptın?
Bilmiyorum.
Gözüküyor.
Yanlış koyduk, evet.
Evet, şimdi sen söyleyeceksin.
Bu sefer ben söylüyorum. Hmm, hmm, hmm.
Biraz götür, çok gelmiş buraya. Yani tablet, telefon falan filan teknoloji aletleri.
Teknolojik aletleri yazıyoruz.
Evet.
Hem düşünmem lazım bu gerçekten. Ee, tamam geldi aklıma.
Tamam.
Benim arkadaşım bunu kesin seçmiştir. Çünkü bunu bana binlerce kez söylemişti. Benim en sevdiğim teknoloji aleti.
Arkadaşlar bu arada umarım kendimizi iyi tanırız. Çünkü beş yıllık arkadaşım karşımda oynuyoruz onunla. Şimdi bir sefer ilk benimkime.
Evet, ilk seninkine. Tablet arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Yine bildik. Üçte iki yaptık arkadaşlar.
Çok mutluyum.
Şimdiki soruyu sen soracaksın değil mi?
Sileyim şunları.
Evet. Şimdikini ben mi söyleyeceğim sen mi?
Yok sen söyleyeceğim, tut.
He, ben söyleyeceğim. O zaman atıştırmalık olsun.
Yanlış koy. Hı.
Atıştırmalık olsun mu?
Tamam.
<laughs> Ay sana geldi mi?
Benim için, benim aklıma biraz götürelim istiyorsan sana. Çok geldi bana.
Önemli değil. Ben yazıyorum.
Tamam.
Ay atıştırmalık o kadar çok var ki.
Umarım biliriz.
Yaz.
Çünkü hep e, arkadaşımın yanında yerim bunu.
Bitti.
Aslında yemem, sadece severim.
Cips yazmış arkadaşlar. Ben de bakıyorum. Arkadaşlar cips. Arkadaşlar gerçekten yazmışız.
Oh!
Dörtte üç yapıyoruz.
Çok mutluyum. Tamam sen bunu sil. Hep ben sildim.
Tamam, bana silgiyi verirsen. Ve tahtayı bana biraz yollarsan. Ay çok ağırmış.
Aa, bu arada.
Arkadaşlar dörtte üç yaptık.
Bu arada arkadaşlar iyi gidiyoruz bence.
Ama bence biraz zorlaştıralım.
Yani mesela
Mesela en sevdiğim bir isim.
veya mevsim.
Evet, onlar olabilir.
Mevsim yazacağım çünkü bende sıraydı.
Evet, sen de yaz.
Tamam, mevsim yazacağım ben. Sen de yaz.
Ha, yazıyorum.
<laughs> Bitti. Umarım bunu da bilmişizdir. Hadi. Çok uzun bir şey yazdı arkadaşlar.
Evet, kesin aynı değil. Arkadaşımın ne yazdığını tahmin edebilirim şu an. Ya.
Mesela ilk seninki. Sen yapsana bir. Böyle.
Arkadaşlar ilk kiminkini gösterdi.
Seninki.
Sonbahar arkadaşlar. Benim en sevdiğim sonbahar. Kardeşimin ya e, yani yanımdan olan kardeşim.
Bana hep kardeşin de sinirim bozuluyor.
Yaz. Evet arkadaşlar ama çok e, kısa yazdığını anladım. Yakıştır ya da yazdır.
Ben yazı seviyorum arkadaşlar.
Yazı ben de seviyorum ama sonbahar daha iyi.
Ver silgi, bir sefer de ben sileyim. <laughs>
Şimdi ben düşüneyim.
Düşünmem lazım arkadaşlar.
Bu arada iki eksimiz var şu an.
İki eksi mi?
Tut.
Kaç oyun oldu? Altı mı?
Hmm, galiba.
Beş mi? Beş bence.
Bence de beş.
Beşte üç yaptık arkadaşlar.
İyi bence.
Şimdi arkadaşlar e, kalemim nerede?
Arkadaşlar şimdi eğer beşi on yaparsak kardeşten öte arkadaşlığımız var demektir. Yapamazsak artık öyle sıradan bir kankayız gibi değil ama
Şimdi zorlaştırmak için en sevdiğin ismi yaz buraya. Ben de yazacağım.
o tamam. Kendi ismimizi <laughs> yazamıyoruz. Benim bu arada ismim Eylül arkadaşlar.
Arkadaşlar benimki de İlayda.
Evet. Arkadaşımın ismi İlayda. Benim ismim Eylül arkadaşlar. Şimdi ne yazabilirim mesela?
Kendi ismini de yazabiliriz ama benim aklımda isim var.
Tamam hadi yazalım. Benim de aklımda var. Kesin bunu aynı yazmayacağız çünkü çok e, sevdiğimiz isimler var. Hiç bundan da bahsetmemiştik. Tam bitti.
Bence hiç benzemeyecek bu isimler. İsim arkadaşlar bin, bir milyon tane isim. Aa, Defne yazmış.
Defne'yi seviyorum. Çok tatlı duruyor. İnşallah aynıdır.
Tuana yazdım ben de arkadaşlar.
Hmm.
Aslında iki isim de oluyor. Defne Tuana, Tuana Defne. Ama Defne Tuana daha iyi.
Yani. Bunu yapamadık. üç eksimiz oldu arkadaşlar.
Üç eksi üç artı.
<laughs> Bu sefer de sıra bende.
Şimdi sıra sende.
Zorlaştırmak istiyorum bu yüzden. En sevdiğin yani ne yazalım ne yazalım ne yazalım. Okul eşyaları.
Ha, tamam olur. Ha, bunu biraz düşünmem lazım.
Ben de. Bu arada bunu yapmak istemiyorum.
Yazmayalım mı?
Yok yazmıyorum. Daha çok zorlaştırmak istiyorum.
Tamam, zorlaştı. <laughs> Çok da.
En sevdiğimiz ıı, unutuyorum bak. Kazak bedenleri M, L, S mesela.
Oo.
Onları yapacağım ben. Hadi başlayalım.
Tamam arkadaşlar, yazıyorum.
Hızlı bitecek. Yazdım mı? Yazdım ben. Dur ya da. Tek küçük yap.
Ay evet arkadaşlar, e, yazdık.
Evet. Yazdık arkadaşlar. Bu arada benimki kötü olabilir.
İlk kim göstersin?
Elim kaydı. Bu sefer de ben.
Tamam göster. M yazmış arkadaşlar. Evet gösterelim. Bunu da bildik. Genelde zaten medium'dur arkadaşlar bence.
Yani.
Evet, evet. <laughs> Evet.
<laughs>
Kaçta kaç? Ee, yedide dört. Evet, yedide dört yap.
Arkadaşlar bence çok uzun sürdü. Kapatalım mı diye düşünüyorum.
Bence yedi tane yaptık ya. Bir sekiz tam olsun. Sonuncusunu da ben söyleyeyim.
Bence on olsun.
Tamam, sonuncusu o zaman söylüyorum ben.
Evet, söyle bakalım.
Bu e, sabahtan beri aklımda.
Hı hı.
Tahta bana gelsin, öyle yapacağım. En sevdiğimiz hayvan arkadaşlar. Bu zor çünkü hayvanlar da bir sürü. Hani seven de var, sevemeyeni de var.
Yani hadi yazalım.
Yazıyoruz.
Umarım aynıdır. Çünkü ben bunları çok seviyorum. Bahsetmiştim ama hatırlamayabilir. Çünkü en az iki sene önce bahsetmiştim.
Arkadaşlar bence bunu tahmin edebileceğiz.
Tamam. Dur. Tamam. İlk bu sefer seninki. Sen yap bakalım.
Evet.
Hep ben yapıyorum.
Evet, gösterelim. Tavşan yüzde elli. Çünkü gerçekten arkadaşım hep yani yanımda bunu der ama bilmiyorum hani belki daha şey yap- Tavşan!
<laughs> Arkadaşlar. Yani.
Bir de kalp koymuş arkadaşlar. Ben de yüzde elli yazdım.
Yani.
Çünkü kardeşim e, yani kardeşim arkadaşım aynı şey arkadaşlar. Arkadaşım o kadar çok yanımda diyor ki tavşan.
Yani arkadaşlar kardeşim dediğimize bakmayın. Yani herkes böyle beş yıllık arkadaş olduktan sonra herkes birbirine kardeşim demek.
Bence o şey, e, kardeşlik demek üç yıldan sonra gerçekleşir. Biz beş yıldır arkadaşız.
Mesela arkadaşlar Kırgın Çiçekleri izleyenler bilir. Arkadaşlar şöyle her bazen çok yakın oldular. <laughs> Konuşamadım.
Evet, e, söyle.
Hı. Kalp mi yıldız mı diye seçeceğiz.
Kalp, yıldız, ay.
Ay işte.
Üçü.
Evet.
Tamam.
Yani bulut da olabilir.
Ha, dört şey. Tamam, yazalım.
İnşallah aynıdır.
Çok bir dakika düşünmem lazım. Tamam, yazıyorum.
Ben burada en tatlısını yazacağım bu arada. Tamam.
Ay kısa yazdı.
Biliyorum.
Acaba benimkiyle aynı mı? Tamam, yazdım. Bu sefer ilk seninkini göstereceğiz. Çünkü diğer el benimkini göstermiştim. Ha, resmini çizmiş. Benim hiç resmini çizmem aklıma gelmedi. Bulut.
Yazdın mı sen?
Evet, ben yazdım.
<laughs> Ay arkadaşlar. Ay.
Bunu yapamadık. Son bu. Sonuncusu da bana denk geldi. Ee, sonuncusu biraz zorlaştırmak.
Bu arada on on yapmayacak mıydık tam?
Tamam, dokuzdu bu.
Ha.
Evet. Ben şimdi on.
Ben fazla hatırlamıyorum.
Şimdi onuncusunu o kadar çok zorlamak istiyorum ki.
Ben de sıra değil mi? Yok.
Bunu sen söyledin. Tamam, buldum.
Umarım şey olur arkadaşlar. Bunu da biliriz. Ama onu da onu yapmak istiyorduk biz mesela. Ama olmadı.
Evet. O hayalim. <laughs>
Belki bu videodan bir tane daha gelir. Böyle altı, altıncı yıla gireceğiz zaten.
Evet arkadaşlar.
Az kaldı.
Belki çekeriz, belki çekmeyiz.
Tanıştığımız güne son on altı gün falan filan kaldı galiba, değil mi?
Evet. Şimdi aklımdaki ne biliyor musunuz?
Hı.
Klima ya da pervane yazacağız.
Oo.
Hadi.
Hmm. Yapalım mı öyle?
Yapalım bence. Hadi.
Evet, yazalım.
Düşün.
Tamam, düşünüyorum. Evet, düşünmem lazım çünkü ikisinin arasında çok fark var.
Ben yazdım.
Umarım aynı yazarız. Arkadaşlar kalem bitti. Yazamıyorum.
Diğer, bundan yaz, ben bitirdim zaten.
Ben, ben mavisinden yazacağım. Mavisi nerede?
Mavisini.
Ay bismillah.
İki seçenek olduğu için ikimiz de aynı yazmayabiliriz. Ama bunda kesin eminim ki arkadaşım bundan yazacak.
Ay hadi bismillah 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 bismillah. Bu sefer ilk seninkini göstereceğim.
Göster. Klima yazmışım ben. Klima onda herhalde ya yedi yaptık ya da sekiz yaptık arkadaşlar.
Yine de iyi ilerledik.
Bu videonun ikincisini istiyorsanız arkadaşlar beğeni butonuna basmayı unutmayın.
Ve beklemede kalın.
Evet. Hoşça kalın.
Ve arkadaşlar bu anlamda yine de birazdan kardeşler öteliğimiz var.
Evet.
Arkadaşlarımız. <coughs> Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Böyle videoları izlemekten hoşlanıyorsanız beklemede kalın. Her gün bir video gelecek artık. Görüşmek üzere.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. <laughs>